Eski ve yeni sevgililerin reyting savaşı olay oldu. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Gazeteci Birsen Altuntaş, kendi Instagram hesabında önemli bir konuya değindi. Sevgili arkadaşlar, reyting yarışı perşembe günleri renkli bir savaşa dönüşüyor. Now'ın Hudutsuz Sevda dizisi ikinci sezonu açtı. Karşısında ise en güçlü rakip olarak
Show TV'de Siyah Kalp
dizisi vardı. İki dizinin başrol oyuncuları Deniz Can Aktaş ile Hafsanur Sancaktutan'ın eski sevgili olması dikkat çekti. Evet değerli aboneler. Yarışın kazananı Siyah Kalp oldu. Dizinin 3. bölümü AB grubunda, 12.89 izlenme payı elde ederek, tüm kategorilerde en çok izlenen dizi oldu. Böylece hem eski, hem yeni sevgilisiyle rakip oldu. Öte yandan Kapadokya'da çekilen Siyah Kalp dizisinin başrol oyuncusu Hafsanur Sancaktutan, yakında yeni sevgilisi Kubilay Aka'nın başrol kadrosunda yer aldığı, Kanal D'nin Yılmaz Erdoğan'lı İnci Taneleri dizisiyle rakip olacak. Hafsanur Sancaktutan'ın dizisi Siyah Kalp'in setini ziyarete giden Kubilay Aka ise, Ekim ayında İnci Taneleri yayına girdiğinde, aynı anda hem yeni sevgilisi Sancaktutan'la, hem de Hudutsuz Sevda dizisinde, Deniz Can Aktaş'la başrol oynayan eski sevgilisi Miray Daner'le rakip olacak. Peki siz bu dizilerden hangisini izliyorsunuz? Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.